Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Naci Yasar. Bugün sizinle e, güzel bir videoya bakıyoruz. ELRAENN'in bir günü nasıl geçiyor? Kanalımıza abone olmayı, aynı zamanda yorumlar yapmayı, bu video ile ilgili konuşalım, biz de tartışalım. E, ve beğenmeyi unutmayın. Hadi videomuza geçelim.
Seviliyorsun abi, teşekkür ederim. Abi gün içinde neler yapıyorsun anlatır mısın? Salih'cim sabah kalktığım zaman ılık su içiyorum. Ilık su içtiğim için bağırsaklarımın hareketlenmesiyle yaklaşık olarak on beş yirmi dakikalık sosyal medya arama giriyorum. Bunu tabii klozet üstünde yapıyorum. Klozet üstünde yirmi yirmi beş dakika, on dakikası iş hayatımla ilgili, on dakikası sosyal medyada, beş dakikası da temizlik üzerine ayırdığım zamanı değerlendirdikten sonra kalkıp güzel bir kahve içiyorum. Kahve içtikten sonra hemen şu an aktif anlatıyorum. Kardiyoya çıkmak için hazırlanıyorum. Kardiyo öncesinde aldığım bir takım vitaminler var şu an. Nedir bunlar? B on iki alıyorum. Eksik olduğu için değil. Alınması gerekiyormuş. B on iki alıyorum. Ondan sonracığıma omega üç. Ee, bir de bir hastalığımla ilgili bir şey var. Onu alıyorum. Ondan sonracığıma çıkıyorum dışarı. Bir güzel kırk beş dakika elli dakika kardiyo yapıyorum. Bu benim yaklaşık otuz senedir uyguladığım sistemim bu arada. Yanlış anlaşılma olmasın. Yeni başlamadık bunlara. Ondan sonra yaklaşık on dakikalık klarnet eğitimimden sonra, e, pardon döndüğüm zaman on dakikalık bir klarnet çalma durumum oluyor evde falan diye başka bir şey bekleme. <laughs> Sonra üst, duşa giriyorum. Duşa girdikten sonra bir güzel yıkanıyorum. Duşta ne yaptığımı anlatmak isterim. Ee, bir kere öncelikle saçlarımı şampuan, şampuanlıyorum. Vücudumu bir güzel fıçılıyorum, keseliyorum, pıçık pıçık her tarafımı. Başka ne yapıyorum? Heh. Sonra saçımı tarıyorum. Dişlerim falan fırçalama kısmını geçin onları. Ee, cilt bakımımı yapıyorum. Cilt bakımımı yaptıktan sonra da artık spora gitmeye hazırım. Ultraviyole
Vay, bakın bu çok ilginç. Kardiyodan sonra yani tekrardan spor yapılıyor ve aynı zamanda cilt bakım çok iyi.
kremlerimi sürdükten sonra pıtır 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 arabama binip spora gidiyorum. Spora giderken bazen bir pre-workout, böyle damarlar şişiyor baba. Gidiyoruz bir yarım, bir buçuk iki saat basıyoruz. Kahvaltı kısmını atladım. Kahvaltı da yapıyorum. Çok şey yapıyorum ben ama bunlar hep sporla ilgili, çok sıkıcı amına koyayım ya. Ama iyi geldi. Ha, gym şart tabii, onu yapıyorsun. Orada iki muhabbet, iki goy goy. Ondan sonra spor yap, çık, yemek ye. Yemeği yiyorum ama sağlıklı besinler ha. Öyle yağma bir
Bakın arkadaşlar, ben size şöyle bir şey anlatayım. Ee, spor her zaman iyidir, yapalım. Ben de başlayacağım. Yediklerime de dikkat edeceğim. Çünkü ben de bayağı aldım. Ee, Ben bir ara doksan altı kiloydum. üç dört haftada seksen sekize düştüm. Ama full.
Bir şey.
Hadi bak.
Ondan sonra işte nohut makarna. Nohutla makarna değil. Nohut yapıyorsun. Orada iki muhabbet, iki goy goy. Ondan sonra spor yap, çık, yemek ye. Yemeği yiyorum ama sağlıklı besinler ha. Öyle yağma bir şey yok yani. Basmati pirinci, ondan sonra işte nohut makarna. Nohutla makarna değil, nohuttan yapılmış makarna. Ee, et grupları, beyaz et, kırmızı et neyse. Almam gereken makroları alıyorum. Ondan sonra bir B C A, bir glutamin, bir de klarnet diyesim geldi. Kreatin. <laughs> Onları
Ama şunu söylemem lazım. ELRAENN'i ben çoktandır takip ediyorum. Hem saçlarını kesmesi, hem cilt bakımına, aynı zamanda spor yapması bayağı kendisini iyi yönden değiştirmiş.
karıştırıp çakıyorum. Orada sigara yok. Hayır, <laughs> orada sigara yok. Sigara B on iki <laughs> o kadar. Bak B on ikiden dolayı değil arkadaşlar. <laughs> Kreatin ha, onu alıyorum. Protein tozu kullanmıyorum. Doğalım. <laughs> Doğallıkla protein tozunun ne alakası var? Uzun lafın kısası. Sonra geliyorum eve. Arabada zaten arabada çoğunlukla zaman geçirdiğim için orada aranması gereken insanları arıyorum falan filan. İşte yengenizle sohbetler, onlar bunlar derken işim bitiyor. Sonra geliyorum, yayın açabiliyorsam yayın açıyorum, yayın açamıyorsam zaten ya hayvanlarla uğraşıyorum ya da oturup işimi gücümü yapmaya çalışıyorum. Öyle yani, hayat böyle geçiyor. Ondan sonra yayın, yayını kapatıyorum. Yine takviyelerimi alıyorum. Melatonin, ondan sonracığıma magnezyum, Churchill, Murchill, soda moda bir şeyler içiyorum ondan sonra pat uyuyorum. Sabah kalkıyorum, aynı rutin devam. Spor psikolojik olarak destek sağlıyor mu? Amına bile koyuyor. Çok affedersiniz küfür ettiğim için. Bak size yemin ediyorum. Bilmiyorum bendeki değişikliği görebiliyor musunuz ama bunu şımarıklık olsun diye anlatmıyorum. Hani bir video izlemiştik. Fit yemek miydi neydi? Arkadaş üç gün boyunca karbonhidrat yemişti ve böyle hani şey olmuştu. Allah'ım beynim durdu, önümü göremiyorum. Ne oluyor bana falan bir şeyler olmuştu. Ben de abartma her gün böyle yaşıyoruz demiştim ya. O kadar doğruymuş ki. Tabii bunca yıl sonra bir insan gibi yaşamaya çalışınca fark ediyorsun. Sporcu adam tabii diyememiş. <laughs> Heh.
Yok mutlu görünmek falan değil. Boş iş bunlar. Bak benim hala kafamdaki bütün dertlerim aynı. Sıkıntılarım aynı. Psikolojik çöküntülerim aynen devam ediyor. Bunlar insanın doğasında olan şeyler. Ben böyle kabulleniyorum sorunlarımı. Bunlarla mücadele etmiyorum. Kabulleniyorum. Ama şöyle bir şey var. Yemin ediyorum size sabah kalktığımdan o yayın olana kadar şöyle oluyordum bak. Bundan önceki aylarda veya yıllarda belki de. Bak,
Bakın hemen söyleyeyim. Şöyle oluyordu. Bayıyor. Yani ya ne biçim ya. İnsan istemiyorsak. Ama sonra sonra spor yapma daha bir çıkar kalkıyorsun. Daha bir diyorsun.
bak böyle oluyordum. Amına koyayım bu işin amına koyayım onun da yayıncılık için değil herhangi bir şey için. O arıyor ne var abi? Ha tamam okey tamam falan. Yani bu nedir? Depresif mutsuz bir adam sinirli. Enerji bitiyor. Boş karbonhidrat, daya hamburgeri, daya işte pideyi, orada dürüm yap ye, ekmek ye, Nutella ye, bilmem neye sallıyorum şu an çikolata aban. Sonra evet enerji. Cidden spor. Bu arada yapmanız gereken şey binlerce lira harcamak falan değil arkadaşlar. Yani gerçekten değilmiş onu anladım. Garip ya.
Şunu yapabilirsiniz arkadaşlar. Ben şu an yavaş yavaş ona başladım. Bir saat yürüyün. Ama yediğinize de e, daha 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 çok dikkat edin. Her şeyi yiyin. Yağ hariç. Ama biraz daha dikkat edin.
Yani insan harbi böyle biraz erken kalkıp işte ya şu vitaminler bile çok önemli. Bak omega üç, B on iki ve de magnezyum. Bu üçünü ben ömrüm boyunca almadım. Bir de D vitamini tabii. Dört tane vitamin var. Bunlar sizin...
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Sus lan! Adam gibi bir şey anlatıyoruz. Belki de gerçekten adam şeyini formülünü buradan bulacak ya. Bu dördünü mutlaka almanız gerekiyor. Bak yalan söylemiyorum. Doktorunuza sorun, danışın. <laughs> Götü kurtarma cümlesi. Ben söylemiyorum. Doktorunuza sorun yine de. Bitler gözükmüyor ekranda abi. Ne bileyim bitler gözükmüyor. Benim ekranımdan dolayıdır o. Özetle bende çok fark etti. Erken yatmak. Ben sabah altıda yedide uyuyorum. Baba sekizde uyuyorum. Gün doğuyor. Böyle on bir oluyor. Abi bir şey mi izleyeyim? Kendi bok gibisin. Kendime bakmaya başladım ya valla. Bunun iş güçle bilgisi yok abi. Kendinize verdiğiniz değerle ilgisi var. B on iki seviyem yetmiş bir çıktı.
Evet.
Çok düşük bak. Benim beş yüz küsür yani. Senin B on iki harbi yokmuş lan. Doktora sordum mu? Yeminle sordum. Ben doktora da gittim. Kan verdim. Mesela bakın kan vermelisiniz. Kan verin bir bakın değerlerinize. Ben de ilk verdiğimde D vitamini çakılmış. B vitamini ortalamanın altına düşmüş. Ondan sonra kolesterolüm fırlamış. Abuk subuk yok monosit bilmem neyimde yükselme var. Karaciğer yağlanması. Ee, bunlar gençsin idare ediyorsun falan da. O yüzden Instagram'dan size dedim arkadaşlar bir anda salonlara yazılıp bin, binlerce lira harcamamıza gerek yok.
Monosakrokit ne bileyim nesi kimse işte mon diye yazıyor. Kısaltması o. Kan verdiğimde değerleri nasıl olması bilmiyorum. Ben de bilmiyorum. Doktor değilim. Orada bir aralık var. Doktor zaten sana yorumluyor onu. Doktorun yoksa da kağıtta söylüyor. Diyor ki bunun minimumu elli olmalı, maksimumu yüz olmalı. Seninkine bakıyorsun mesela yetmiş beş. İyi. Yüksekse Y ile kırmızı ile yüksek yazıyor. Düşükse D yazıyor zaten. Şekerle ilgili de sıkıntım var. İnsülin direncim sıçmış. Tiroidlerim düşük çalışıyor. Ne koymuşum ben <laughs> dermişim, onu fark ettim. Sonra toparladım. Şimdi bakalım iki ay üç ay sonra bir kan tahlili daha yaptıracağım. Bakacağız ne oldu ne bitti. Baksana abicim milletin B on iki, bana B on iki yazanların B on ikisi kalmamış ki. seksen çıktı abi benim, nasıl? Sen nasıl yaşıyorsun? Oğlum çok enteresan. Ben orada gittiğim zaman işte Ertan'a anlatıyorum, diyetisyenlere anlatıyorum yaşantımı. Buna kodum malı diye bakıyorlar böyle. Çok garipsedim. Bir de övünerek anlatıyorum. İşte en son ne zaman sağlıklı yemek yedin diyor. Sağlık. Ben sağlık yemek. Böyle abuk subuk bir ortam oldu orada ya. Çok garipti yani. İşte ne yedin diyor mesela. Atıyorum sebze ne yiyorsun? Sebze. <laughs> Sağlık.
<laughs> Gimba.
Ortalama kaç kalori alıyorsun günde diyor. yedi bin. Neyden alıyorsun onu diyor. Hamburger, pizza, çikolata, beş tane tadelle, iki litre, beş litre kola. Böyle baktılar bana lan. Şaka yapıyorsun diye baktılar. Sonra kan tahlillerine baktılar. Genetiğin iyi herhalde dediler yani. Yoksa geberiyorsun yani. <laughs> Şu haberin yok. Bağcağız. Ben cahilim arkadaşlar. Ben söylüyorum bunu. Garip yani. İnsan harbi böyle biraz... Benim psikolojim ya bozuk ya ben cahilim yani. Çünkü normal bir yaşantım yok.
Arkadaşlar çok doğru bir şey diyor, güzel bir şey anlatıyor. Bakın kendinize çok dikkat edin. Spor olsun vesaire olsun, bunlar çok önemli şeyler. Ben de biraz bıraktım. Ee, sağlıklı yemeği vesaire vesaire. Ama dediğim gibi geç değil. Tekrardan sağlıklı. Ee, mesela bazıları diyor ki ya altıdan sonra yemek çok saçma yani yiyebilirsin ne olacak? Hayır. altıdan sonra yemeyin ve kalorilerinizi, yemeklerinize bir bakın. Bir üç gün bakın kaç kalori yiyorsunuz diye. Bir de yani her gün bakın kaç kalori yemişsiniz üç gün boyunca. Bir de bin beş yüz veya iki bin kaloriye kadar yiyebilin. Bu sabah, öğlen, akşam geçerli.
Ne kadar çok yediğinizi göreceksiniz.
Abi artık rüyalarımda dahi simülasyon oynadım.